Hadi pusulayı tekrar izleyelim. İkinci zarfı bulmak için 1930'da halka açılmış bir müzeyi ziyaret etmelisiniz. Müzeyi en önemli özelliklerinden biri olan küfeki taşıyla yapılmış duvarlarından tanıyabilirsiniz. Bu müzede Selçuklu Devleti döneminden kalma çok değerli eserler sergileniyor. Türk el sanatının eşsiz örnekleri, ülkemizin farklı yörelerinden derlenen halk giysileri ve süs eşyalarını görmek istiyorsanız burayı mutlaka gezmeniz gerekiyor. Orayı kolayca bulmanızı sağlayacak bir bilgi daha vereyim dostlarım. Bulmanız gereken yer Gazi Mustafa Kemal'in Anıtkabir'den önce mezarına ev sahipliği yapıyordu. İpucunu duydun dostum. Artık zarfı nerede arayacağını biliyorsun. Yeni bir heyecan bizi bekliyor. Hemen www.tilkitakipte.com veya www.trtçocuk.com adresine gir. Orada seni bekleyen bir harita bulacaksın. Zarfa ulaştığında içindeki şifreyi bir kenara yazmayı da sakın unutma. Şifreler haftanın son günü çok işine yarayacak. E hadi öyleyse yarın aynı saatte TRT Çocuk'ta görüşmek üzere. Hoşça kal.